İstanbul hazır. Milletin adamı hazır. İşte İstanbul benim Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan diyor. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Korkma. Sölmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sölmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben de beridir. Hür yaşadım. Hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremi sev gibi, Bendim içine aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik sıhlı duvar. Benim iman dolu gözüm gibi serhaddim var. Bulusun! Korkma! Nasıl böyle bir imanı var Medeniyet dediği tek dişi kalmış canavar. Arkadaş! Yurduma alçakları uğratma! Sakın! Sifer et gövdeni! Dursun bu hayasızca akın! Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın Belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kafan tek kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? şu fışkıracak. Toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman Yükselerek arşa değer belki başım. Dalkalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır Hakk'a tapan milletimin istiklali. <Sessizlik> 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 İstanbul!